Abim mi beni daha iyi tanıyor yoksa en yakın arkadaşım mı? Part iki. İlk soruyu soruyorum hazırsanız. Benim en büyük korkum ne?
Elim. Hadi söyle bastın. Hadi kurban oldum söyle.
Sevdiğim birisini kaybetmek.
Doğru bu arada.
Ne gülüyorsunuz? Tamam diğer soruya hadi.
Kolay bir soru soracağım. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Kahve mi süt?
Sütlü.
Doğru.
Kanka devamı var.
Ne devamı var? Sütlü işte. Sütlü espresso.
Tek şatlı.
Ha, aynen kanka.
En nefret ettiğim yemek.
Zonk. Pırasa.
Evet.
Ay pırasa diyecektim.
Yalan.
Sen nasıl yalancısın?
Ölüyordum o sırada. Bunlar hala tartışıyor.
İlk pırasa diyecek.
<laughs> Bir dakika nefes alıyordum. Evde en çok ne yapmaktan hoşlanırım?
Makyaj.
Doğru. Eli havada kaldı yavrumun.
Bak ele bak ele. Yok pati verecek.
Benim doğum günüm.
Ben lan
Bilerek hızlı söyledim bunu.
on dört sıfır altı bin dokuz yüz doksan dokuz.
Şimdi olur var kafana geçiririz.
Kanka T C'mi de söyle istersen. O zaman son sorumu soruyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Evet. Benim hayalini kurduğum ülke hangisi?
Güney Kore.
Doğru.
Ve gidiyoruz.
O zaman videonun kazananı abim oluyor.
Tabii ki de ben olacaktım.
Tebrikler.
Öyle mi diyorsun? Part üçte görüşürüz.
Hadi bakalım.
Büyük iddia.
<laughs>